Gaziantep'in Şehitkamil ilçesinde on üç yaşındaki çocuktan iki gündür haber alınamıyor. Endişeli baba önceki gün akşam saatlerine doğru sokakta başka bir çocukla yürüdüğü anlar güvenlik kamerasına yansıyan kızının bulunmasını istiyor.
Pazartesinden beri kayıp. Öğleden sonra dört buçuktan beri şu ana kadar kayıp. Markete gitti. Ondan sonra bir haber alamadık. Benim talebim çocuğum en kısa zamanda bulunsun. Çok merak ediyorum kızımı. Bir an önce bulunmasını istiyorum. Buradan bütün yetkililere sesleniyorum. En kısa zamanda çocuğum bulunsun. Bu Türk devletine biz sığındık. on üç yaşında benim kızım. Gören duyan olursa bize bir haber etsin. Türk vatandaşlarıma, Türk kardeşlerime, hepinize sesleniyorum buradan. Bir baba olarak lütfen bir haber alırsanız bize haber edin. Bana bir yardım edin. Allah kimsenin başına vermesin bu acıyı.